Aşıymış, aşıymış. Ben de iğneyle vücuduna delik açtıracak göz var mı be? Ha! İşi bileceksin, iğneyi yemeyeceksin. <laughs> Allah'ım yarabbim. Oo, dört tane Dünya Kupası gördüm. Böyle frikik görmedim arkadaş. <laughs> O ne lan öyle? Kanatlar nerede? O? Nerede kanatlar? <gasps> Ah, kanatsız bir melek ilk defa görüyorum da.
Bayat asılma taktikleri. Ha canım hadi başka kapıya.
Aa, bugünün tarihini, zamanını, hatta ve hatta dakikasını aklında tutman gerek benim.
O niyeymiş?
Çünkü kızlar ilk tanışma gününü unutan erkekleri sinir olurlar da o yüzden.
Ben seni bu haline sinir oluyorum zaten. Şimdi gider misin lütfen?
Tamam, tamam. Gideyim de daha bir şey söyleyeceğim. Bana yolu tarif eder misin?
Hangi yolu?
Kalbine giden yolu. <laughs> Allah'ım ya. İşçiliğe bak, süper işçiliği yaptım kız.
Keşke yanıma haşeret kovucu alsaymışım ya.
Kız, sen de mi benim gibi kaçaksın ha?
Yo, sen asgari kaçağı falan mısın? Gerçi hapishane kaçkın tipi daha çok var sende ama.
Şş, şş, yavaş ol kızım. Serin gel ya, serin gel. Belki ilerleyen günlerde aramızda fiziksel ve duygusal bir şeyler olabilir ha.
Hiç zannetmem. Senin aramda metafizik olaylar bile gelişemez. Hiç tipin değilsin.
Tipim mi değilim? Ha, senin tipin değilim ha. Peki senin tipin nasıl ha? Tarif etsene, gidip estetikle o tip olup geleyim ha.
Yılışık da üstelik en kötüsüne çattım ya.
Öyle değil mi kız? Benden daha kötüleri de var. Mesela Kenan var, Burak Öz var, Tolgan var. Ha? Hı? Ama ilk sırada ben varım. İsmim Orçun Çolak. Orço. İki O ile. <laughs> Neyin oğlum de? Merhaba de kız. Bak elim havada kal. Memnun oldum.